Evet arkadaşlar, Dodge Nitro enjektörlerimizin üç tanesi bitti. Güncel fabrikasyon kodumuzu ürettik. Görmüş olduğunuz gibi bir enjektörümüzü yapamıyoruz. Meme valf değişmesine rağmen kodu vermiyor şu enjektörümüz. Buna tekrardan bir kütük takıp e, deneyerek güncel kodumuzu alacağız. E, kod önemli arkadaşlar bazı arabalarda. Zaten makine kodu vermezse enjektörü beğenmediği için veriyor. E, bunu çoğu kişi bilir zaten. İnşallah o da bittikten sonra ekleyerek paylaşacağım. Allah'a emanet, hayırlı günler. Evet sayın dostlar, Dodge Nitro'lardaki emme manifoldunun üstündeki e, turbo besleme valfimizin, yani emme, kimisi yük basınç sensörü der, kimi e, manifold müşür derler. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz malzeme, bunu böyle bir yılda bir iki yılda bir söküp içini temizlemenizde fayda vardır. Siyah duman e, olayına bu çare olabilir size. Tabii ki siyah dumanın başka sebepleri de var. Enjektörlerden yapabilir, işte map sensöründen yapabilir, interkol hortumunda kaçak vardır yapabilir, hava akış metresinden yapabilir, E G R açık alıyordur yapar gibi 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 ama en basit, yani müşterinin bile yapacağı şekilde şu map sensörünü beş alanlık civatasını söküp içini balat suyla yıkayıp e, takmanız e, arabayı rahatlatacaktır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hayırlı günler. Evet, Dodge Nitro'muz çok şükür bitti. Arabamız Polat'tan gelmişti dün akşam saatlerinde. Herhangi bir sıkıntı görünmüyor maşallah. Arabamızın tesisatını falan biraz yormuşlar. Açık yerler var arkadaşlar. Bant yapacağız hepsine güzelce. Bakalım. İnşallah Yasin kardeşimiz aracını iyi günlerde kullansın diyelim. Hayırlı uğurlu olsun diyorum arkadaşlar.